Peki ne olacak 20 Ekim'de? Şimdi Kazanlar Kulübü mü başlıyor? Yeni eğitim mi başlıyor? Ne anlamalıyım burada?
20 Ekim'de sınırlı kontenjanda 60 kişi bizim e-İhracat Türkiye Akademisi'nin Kazananlar Kulübü'ne giriyor. Orada genel bir 2 hafta anlatıyoruz, öğretiyoruz. Ondan sonra iş modellerine göre sınıflara ayrılıyorlar ve bu bir koçluk sistemi. Hesaplar açılıyor, ürünler yükleniyor, satışlar başlıyor. Yani tamamıyla uygulamalı.
Uygulamaya da geçiyorsunuz. Peki diyelim 120 kişi başvurdu. Ne olacak?
Yok, o kadar alamıyoruz.
Nasıl seçiyorsunuz?
Yani genelde tabii ki ilk gelenler şanslı oluyor. Orada bir seçme mekanizmamız çok olmuyor.
Ha, o sayıda bir sınav mınav bir şey oluyor mu? Ona da.
Yani yok, evet olmuyor, olamıyor.
Ha.
Yani ilk gelen 60 kişiyi genelde devreye sokuyoruz ama şöyle bir şey, kaybedenler için, yani katılamayanlar için bir de her ay 20 kişilik bir birebir eğitim kontenjanımız var.
Hı hı.
Oraya geliyorlar. Bazen işte geliyorlar, çok gerçekten buradaki potansiyeli görüyorlar. Hocam ben birebire geçebilir miyim diyorlar. Birebir eğitimde veriyoruz. Birebir eğitimde de 15 derste artık kanatlandırıp uçuruyoruz arkadaşları.
Şimdi bu detayları da senin sayfandan bulabilirler, değil mi? Görmek isteyenler. Mert Tanciğer
Tabii eihracatturkiye.com, Mert Tanciğer veya e-ihracat Türkiye Instagram kanalı, YouTube'da bize yorum yazabilirler. Biliyorsun ben bütün, hani sen baş edemiyorsun, sana çok yorum geliyor.
Aha.
Ya ben bütün yorumları okuyorum biliyor musun? Çok seviyorum.
Bu videonun altındaki yorumlara da bakarsan çok seviniriz. Olur mu?
Tabii ki, tabii ki.
Vallahi çok seviniriz. Yazın arkadaşlar. <laughs> Şimdi Türkiye hizmet ihracatında ne durumda? 2025'e ne olacak? Nereye gidecek? Bir rakamları söylersen belki kafamızda biraz daha şekillenir.
Türkiye'de her zaman işte 250 milyar dolar ihracat yaptık gibi rakamlar çıkar.
Tamam. Hmm.
Ama Türkiye'nin bir de 100 milyar dolar hizmet ihracatı var. Ya bu hiçbir yerde konuşulmuyor. Ben bunu hiç anlamıyorum. Bak 100 milyar dolar hizmet ihracatı yapıyoruz. Diziler yapıyoruz. Yurt dışında yaptığımız inşaatlar. Türkiye'de 70 bin kişi yurt dışında dijital işler yapıyor ve parasını buraya getiriyor. Bunu 700 bin yapmalıyız. Bunu 7 milyon yapmalıyız. Yani iyi bir emeklilik hayatı yaşamak istiyorsak bu rakamın 1-2 milyon olması lazım. Yani anlıyorsun beni.
Hı hı hı.
Gerçekten herkesin bir şekilde üretmesi, herkesin bir şekilde yurt dışından kazandığı paralarla Türkiye'yi daha refah, daha müreffeh bir hale getirmesi lazım. Çünkü şu olay bitti artık. Herkes için bitti yani. Genci, yaşlısı, beyaz yakalısı, mavi yakalısı yok. İşte ya ben bir şirkete gireyim, 20-30 sene çalışayım, emekli olayım.
O arada da iki ev alayım, bir araba alayım, çocuklarımı okutayım.
Mümkün değil ya.
Ya böyle bir dünya kapandı, bir ev alamaz.
Bitti.
Bir ev alamaz.
Eskiden emekli olurdu bir öğretmen bir ev alırdı o emekli ikramiyesiyle. Ya da bir asker emekli olurdu bir memur. Emekli ikramiyesi bir ev alırdı. Bugün imkansız artık.
Ya bugün artık ekonomide, halk için söylüyorum ben, kılıçlar çekildi.
Hı hı.
Herkes son gücüne kadar mücadele etmek için bir şeyler yapıyor ama hani paranın el değiştirdiği o dijitale geçtiği tarafı keşfetmeleri çok değerli.